Merhaba, bu videomun konusu santral dogma. Santral ne demek? Merkezi demek. Peki dogma ne demek? Felsefi olarak dogmatizm bir takım ilkeler, çeşitli öğretiler ve asla değişmeyeceği kabul edilen mutlak değerleri kabul eden, bu bilgilerin mutlak hakikat olduğunu inceleme, tartışmaya ya da araştırmaya ihtiyacın olmadığını savunan anlayışa verilen isimdir. Yani santral dogma deyince merkezi kabul diye bir şey anlamamız gerekiyor. Peki nedir santral dogma? Görelim. Santral dogma, DNA'daki yönergelerin, bilgilerin işlevsel bir ürüne dönüşmesini sağlayan sürece ilişkin bir ön kabuldür. 1958 yılında DNA'nın yapısının keşfedilmesinde rol oynayan bilim insanlarından biri olan Francis Crick tarafından önerilmiştir. Santral dogma daima DNA'dan RNA'nın, RNA'dan da proteinlerin sentezlenebileceğini savunan görüştür. Aksinin ise mümkün olmadığını, yani proteinden RNA'nın, RNA'dan da DNA'nın oluşamayacağını savunur. Şekildeki numaralandırılmış olaylardan birincisi replikasyonu ya da duplikasyonu, yani DNA'nın kendine eşleyerek miktarının iki katına çıkmasını ifade eder. İkinci olay yani transkripsiyon, yani yazılma, DNA'dan mRNA sentezini, üçüncü olay yani translasyon yani okunma da mRNA'daki şifreye uygun olarak amino asitlerin birbiri ardınca ribozomda sıralanarak bir polipeptidin oluşmasını ifade eder. Santral dogma sürecindeki ikinci ve üçüncü olaylar yani transkripsiyon ve translasyon doğrudan protein sentezi ile ilgili olup birinci olayın protein sentezi ile ilgisi yoktur. DNA'nın kendine eşlemesi yani replikasyon sadece hücre bölünmesi öncesinde ve hücrenin hayatında bir kez gerçekleşir. Bölünme sonucu iki yavru hücre oluşur. Vücudumuzdaki herhangi bir hücre ister bölünme yeteneğinde olsun, isterse bazı kas ve sinir hücrelerinde olduğu gibi bölünme yeteneğini yitirmiş olsun, ikinci ve üçüncü olaylar bir hücrede sürekli gerçekleşir. Hele de metabolizması hızlı olan ve farklı metabolik olayları gerçekleştirebilen hücreler farklı tipten proteinlere ve enzimlere sürekli gerek duyduğundan ikinci ve üçüncü olayların hızı özellikle bu tip hücrelerde çok fazladır. Zaten de bir hücredeki biyosentez olaylarının yaklaşık %90'ı protein sentezi ile ilgilidir, ancak bazı sinir hücreleri gibi metabolik hızı son derece yüksek, metabolik aktiviteleri olağanüstü olan hücreler birinci olayı gerçekleştiremeyebilirler. Bir grup soruyu cevaplandırarak santral dogmayı kafamızda iyice oturtalım. Yukarıdaki şemada numaralandırılmış olaylardan hangisinde meydana gelen değişiklikler kalıtsal olabilir? Yani oğul döllere de aktarılabilir. Bu üç molekülden yani DNA, mRNA ve proteinden hangisi kalıtsal bilgiyi taşıyor? DNA.
DNA sağlam olduğu sürece ikinci ve üçüncü olaylar sırasında meydana gelebilecek bir hata bir sonraki mRNA ya da protein sentezinde düzeltilebilir. Bunu tarifi doğru olan bir yemek reçetesini yanlış yazarak, örneğin bir kaşık un yerine bir bardak un yazarak yanlış tarif oluşturma ve yanlış bir yemeği yapma gibi düşünebilirsiniz. Ama DNA mutasyona uğradıysa ikinci ve üçüncü olayların ürünleri de otomatikman değişecektir. Cevap yalnız 1. B sorusuna geçtik. Numaralandırılmış olaylar ökaryot bir hücrenin nerelerinde gerçekleşir? 1 ve 2 numaralı olaylar çekirdekte gerçekleşir. Çünkü ökaryot bir hücrede DNA çekirdek içindedir. Üçüncü olay ise sitoplazmadaki ribozomlarda gerçekleşir. Bu beklenen bir cevap ama minik bir ayrıntıyı da vurgulamam lazım. Ökaryot hücrelerin mitokondri ve kloroplastlarında da DNA var ve yine bu iki organelin kendisine özgü ribozomları da var. Bu nedenle 1, 2 ve 3 numaralı olaylar ökaryotlarda, ayrıca mitokondri ve kloroplastın içini dolduran sıvı ortamlarda da gerçekleşir. Prokaryotlarda ise bu üç olay prokaryotun sitoplazmasında gerçekleşir. C sorusuna geçelim. Numaralandırılmış olaylardan hangileri çekirdeği çıkarılmış bir amipte bir süre daha devam edebilir? Çekirdeği çıkarılan ya da çekirdeğini kaybetmiş ökaryot bir hücrede daha önceden oluşmuş mRNA ve tRNA'lar tekrar tekrar kullanılacağından, ribozomlar da hali hazırda varlığını sürdürdüğünden üçüncü olay bir süre daha devam eder. D sorusuna geçelim. Bir önceki sorunun cevabından yola çıkarak mRNA'nın enzimlere benzer özelliklerini sıralayınız. Belli ki tekrar tekrar kullanılma özelliğinden bahsediyoruz ama sadece mRNA değil, tRNA ve rRNA'nın da tekrar tekrar kullanılma özelliği var. Ancak bu özellik dışında da enzimler ile RNA'ların başka ortak özellikleri var. Örneğin DNA'nın belli bir bölgesinden gelen şifre sayesinde sentezlenmek gibi, polimer maddeler olmak gibi. Enzimlerin yapısında bulunan proteinler amino asit polimeri ise RNA'larda ribonükleotit polimerleridir. Organik olmak da bir başka ortak özellik. Sentezlerinin dehidrasyon senteziyle olması, parçalanmalarının ise hidrolizle gerçekleşmesini de ekleyebiliriz ortak özelliklere. Ben bu kadar saydım. Bunların dışında aklınıza gelen varsa yorum olarak yazın lütfen. Santral dogma görüşü epey uzun bir süre bilim çevrelerinde tartışmasız olarak benimsendi. Ancak daha sonra yapılan modern araştırmalar sonucunda santral dogmanın belli bir kesinliğe sahip olmadığı anlaşılmıştır. Bu araştırmalar, bu modern araştırmalar sonucunda ters yazılım denen süreçlerin de gerçekleşebildiği, yani santral dogmanın kesin olmadığı anlaşılmıştır. Ters yazılım ya da ters transkripsiyon, reverse transkripsiyon dediğimiz olayda RNA'dan DNA yazılmaktadır. Yani RNA'daki bilgi DNA'ya aktarılır. Bunu da retrovirüsler yani RNA virüsleri yapar. Bu arkadaşların genetik materyali RNA.
Bildiğiniz gibi virüslerde hem DNA hem RNA bir arada bulunmuyor. Ya DNA ya RNA yer alıyor genetik materyal olarak. AIDS hastalığını yapan HIV virüsünden tutun da bu aralar moda olan koronaya kadar birçok virüsün genetik materyali RNA. RNA virüsleri konak hücreye kendi RNA'larının yanı sıra bir önceki konak hücrede sentezlenen bir enzimi de içeri sokar. Bu enzimin adı reverse transkriptazdır. Reverse ters, transkripsiyon DNA'dan RNA oluşması, az eki de enzim adlandırılmasında kullanılan bir son ek olduğuna göre bu enzimin transkripsiyonun tersini gerçekleştiren, yani RNA'dan DNA üretilmesine yol açan süreçlerde rol oynayan bir enzim olduğunu adından anlayabiliriz. Bu enzim bir çeşit DNA polimeraz gibi davranarak RNA'dan tek iplikli bir DNA'nın üretimini sağlar. Bu tek iplikli DNA'da diğer eşini üretir. Bu yeni oluşan DNA'da konak hücrenin DNA'sına katılır ve entegre olur ve bu parçadan yeni virüs RNA'ları ve yeni reverse transkriptaz enzimleri sentezlenmeye başlar. Virüs kılıflarının da üretilmesi için gereken bilgi bu eklenen DNA parçasından gelir. Konak hücrenin bütün imkanları yeni virüslerin oluşmasında kullanılır. Kısaca santral dogma dogma değilmiş. Zaten bilim ve dogma bir arada olamazdı, olmazdı. Bunu da virüslerin gözümüze sokması bir o kadar komik ve bir o kadar ironik. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.